Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, 10-16 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta sizin için önemli bir hafta. Birincisi, son bir yıldır burcunuzda ilerleyen Jüpiter bu hafta artık sizden ayrılıyor. 11 Ağustos'ta Jüpiter Başak Burcu'na geçecek ve 9 Eylül 2016'ya kadar Jüpiter Başak Burcu'nda ilerleyecek. Bu sürede para evinizde olacağı için özellikle maddi konularda sizi desteklemesini bekleyebilirsiniz. Gelirlerinizde bir artış olabilir. Özellikle son bir yıldır Jüpiter burcunuzdayken iş ve kariyerinizde iyi yapılandırmalar olduysa, bu dönemi olumlu bir şekilde değerlendirdiyseniz, boşa harcamadıysanız şimdi Jüpiter özellikle maddi konularda size destek verecek önümüzdeki bir yıl boyunca. Bu haftanın bir diğer önemli gelişmesi de burcunuzda doğacak yeni ay. 14 Ağustos'ta 21 derece Aslan Burcu'nda yeni ay doğuyor. Özellikle doğum gününüz ayın 11'i ile 17'si arasındaysa ve yükselen burcunuz 21 derece ve yakınlarındaysa bu yeni ay sizin için önemli bir yeni ay. Genel olarak yaşamınızı şekillendirecek bazı girişimler, değişimler, başlangıçlar meydana gelebilir. Mars Aslan Burcu'nda olduğu için enerji ve motivasyonunuz da oldukça yüksek. Venüs Aslan Burcu'nda retro, bu özellikle ilişkilerle ilgili konularda biraz eski kavramları da gündeme getirebilir. Yarım kalmış konularla da ilgilenebilirsiniz. Veya geçmişten gelen hak edişleriniz varsa, daha önceden yapmış olduğunuz bazı iyilikler olabilir, iyi davranışlar olabilir, çalışmalar olabilir. Bunların karşılığını alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Evet, kendinizle, bakımınız, kişisel bedeninizle ilgili bazı yenilikler yapma ihtiyacı içerisinde de olabilirsiniz bu dönemde. Bu saç şeklini değiştirmek de olabilir veya daha ciddi bazı değişimler de olabilir. Bunları gerçekleştirmek için de özellikle Venüs Retrosu'nun bitmesini beklemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü Venüs Retrosu'nda özellikle güzellik ve estetikle ilgili konularda bir yenilik yapmanızı tavsiye etmiyoruz. 6 Eylül'den sonrasını beklemeniz sizin için çok daha yararlı olacaktır sevgili aslanlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz